Biberleri aygazdan aldım. <clears throat> Kapaklarını da sıkı sıkı kapattım. Tekrar eşime de kontrol ettiririm ben bunları. Bu kadar böyle az yaptım çünkü tek yiyimlik olsun istedim. Biz zaten iki kişiyiz. Küçük kavanozumda yoktu. Onun için böyle yarım yarım yani.
Şimdi sıra geldi. Şimdi sıra geldi üzüm suyunu yapmaya. Ben üzümleri ayıkladım, yıkadım. Anneme de sordum <laughs> nasıl yapıldığını, unutmuşum. Bir ara bir yaptıydık annemle beraber de. Ay bu tencere küçük olur. Niye ben bu tencereye koydum ki? Büyük tencerem vardı. Ay Allah. Hemen büyük tencereyle değiş tokuş yapayım. Bir taraftan da akşam yemeğimi hazırlayayım istedim. Düdüklüye vuruvereceğim hemen. Pırasa yapacağım. Şu bu kısımlarını bu şekilde kestim. Ee, bunları bir, birkaç hafta önce Instagram'da hangi hesapta unuttum şimdi. Bir şey gördüm. Çok hoşuma gitti. Ben de yapmak istedim, denemek istedim. Bunları böyle leğenin içine toprağa diktiler. Ee, tekrar pırasa oldu. Yani neden olmasın, çok mantıklı. Ben de yapacağım. Bunları atmadım bu yüzden. Ben çok severim pırasayı. <laughs> O yüzden hoşuma gitti. Hatta e, ıspanak köklerini de atmadılar. Neyse deneyelim bakalım nasıl olacak sonuç. Ve altını kapattım artık. İstediğim şekilde kaynadı. Üzümler tam geçecek şekilde oldu. Ben bunları soğusun. Kelistirden geçireceğim. Müthiş bir meyve suyu olacak ondan sonra. Hiç şeker falan istemiyor. Bilmiyorum daha önce denediniz mi, yap-, yaptınız mı? Eğer memleketinizde varsa bu üzümden mutlaka e, denemenizi tavsiye ederim. Zaten birazdan yapınca göreceksiniz. Çok müthiş de bir rengi oluyor. Ve aradan birkaç saat geçti. Ben e, pırasalarımı suya ıslamıştım yıkansın. Ve aradan birkaç saat geçti. Pırasalarımı ıslatmıştım güzelce yıkansın, çabuğu aksın diye. Süzdürdüm şimdi. Bu arada kuzulara baktım. Kazanı kontrol ettim. Sönmüş. Tekrar yaktım. Sonra geldim. Yemeği hazırlayayım dedim.
Bu arada kavurmadan yapacağım. Ben bazen bu şekilde yapıyorum. Yemekleri kavurmadan, çiğden. Böyle de çok güzel oluyor. Bilmiyorum hiç yapanlar oluyor mu aranızdan. Hem düdüklü de yapacağım çabucak olsun diye. Çok da su ilave etmeyeceğim. Bu düdüklü, düdüklüden konuşamadım. Bu düdüklüden çok memnunum. Uzun zamandan beri kullanıyorum. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Sebze bölümüne getiriyoruz. dokuz dakika sonra. Tabii kaynadıktan sonra dokuz dakika sonra hazır olacak yemek inşallah. Ve sıra üzümlere geldi. Kaynattığım üzümleri ilisterden geçireyim de artık bunların da işi bitsin. Normalde sıcak sıcak e, yapmak mantıklı. Çünkü sıcak sıcak kavanozlayacağız ama sıcakken de yapmak zor oluyor. Ben süzdükten sonra tekrar kaynatıp ondan sonra kavanozlayacağım.